Evet arkadaşlar, size e, salyangoz, sümüklü böcek ya da garavolli nasıl pişirilir onu tarif etmek istedim. Gerçi önceden başlamam lazımdı ama ben size onu anlatayım. İlk öncelikle topladığınız garavollileri suyla böyle güzelce yıkayacaksınız. Buz gibi olana kadar yıkayacaksınız. Ondan sonra suyu kaynatacaksınız. Su kaynayınca fokur fokur edince e, garavollileri içine atacaksınız. Gene kaynayacak, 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 kaynayacak. yirmi dakika kaynadıktan sonra suyunu dökeceksiniz. Üstündeki köpükleri alarak kaynatacaksınız şu şekil. Ondan sonra yirmi dakika sonra suyunu dökeceksiniz. Daha sonra tekrar yeni su koyup gene kaynatacaksınız. Bu şimdi onu yaparım ben. İkinci kaynama işi. İçine biraz maydanoz koydum. Biraz sarımsak koydum. İki, iki diş. Bir tane soğan koydum içine. Kokusunu alsın. Evet. Daha sonra üçüncü kez daha yine kaynatacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi döktük. Soğuk su geçiyor. Gene süzüyoruz onu. Evet. Daha sonra tekrar tencereye boşaltıyoruz. Ve bu üçüncü keredir kaynatışımız. Tekrar kaynatacağız. Evet, ocağa alıyoruz. Evet arkadaşlar, ben yakamadım. Annem yakıyor.
İnşallah. İnşallah yakacağım.
Şimdi patlayan bir yavaş yavaş açıktır ha tüp. Bas bas bas. Pat! Evet. Tekrardan kaynıyor. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü kere daha yıkadık. Şimdi içinden bir bir çıkartacak ya da bunu böyle de yapabilirsiniz. Yani böyle yiyebilirsiniz sosunu hazırlayıp. Sosu da e, nasıl olur? Sirke, zeytinyağı, sarımsak, hem biraz maydanozu karıştıracaksınız. Bir kaba koyacaksınız. Bunu bu şekil buradan geçiriyorsunuz. Böyle. Buradan çekecek, bu çıkar. Arkasını yemeyeceksiniz. Bu arkasını kopartacaksınız. Şuradan böyle. Bu kopuyor. Burayı yiyeceksiniz. Şimdi ben tavada kızartacağım için tavaya direkt atıyorum. Şu şekil. Aynen.
Evet arkadaşlar, e, garavollileri çıkarttık kabuğundan. Burada görüyorsunuz. Evet, şimdi e, bir, bir, bir adet soğan, bir adet biber, bir tutam da maydanozu doğrayacağız. Ondan sonra kızartacak işte hep beraber. Yani ben böyle yapıyorum, böyle severim ben. Daha ondan sonra sosunu hazırlarız. İnce ince doğrayıp soğanları. Evet. Daha sonra biberi doğruyoruz. Evet. İçini çıkartalım da. Daha sonra biberleri ince ince kıyıyoruz. Aynen. Bunları da koydum buraya. Daha sonra bunları alalım böyle. Bunları böyle. Şimdi maydanozları. Maydanozları koydum. Evet. Abim sus! İki diş daha sarımsak koyacağım. Bu sarımsağı bıçakla soymanıza gerek yok. Burayı keserseniz ve üstüne bıçakla vurursunuz. Böyle kolay bir şekilde soyabilirsiniz. Aynen. Böyle bu tazeleşti, biraz şeyi çıktı diye biraz zorlansın ama aynen böyle bu görüyorsunuz. Bunu da doğradık. Evet. Evet arkadaşlar, biraz yağ koyuyoruz. Biraz da zeytinyağı. Evet, soğanları atalım. Kızartsınlar biraz. Evet, biberleri de ekleyelim üstüne. Aynen.
Tamam. Evet arkadaşlar, sosunu hazırlıyoruz. İki diş sarımsak ince doğranmış. İncecik incecik. Evet. Birazcık maydanoz atacaksınız içine. Evet. Ee, sarımsakları. Biraz zeytinyağı. Ve sirke. Olmazsa olmaz sirke. Evet. Biraz da tuz. Yaklaşık bir büyük e, bir tatlı kaşığı kadar ufak. Evet ve bunu karıştıracaksınız. Şef usulü karıştırma. Evet. Ve bakalım tadına. On numara. Evet arkadaşlar, soğanlar e, söndürüldü. Biberler söndürüldü. Şimdi garavulileri attık içine. Evet. Mis mis. Aman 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 aman. Garavulliye bak. Garavolli best. Evet, biraz şimdi biraz karabiberi, garavullinin karabiberi. Evet, göz kararı. Çok az zerdeçal atacağım ben. Ben atacağım bunu. Zerdeçal e, iyidir. Ve biraz da acı atacağım. Ben acı biber severim. Bu biber çok acıdır. Acı macı bize işler mi acı? Evet. Aman aman. Mis mis. Evet, biraz da tuz. Yine bir tatlı kaşığı kadar tuz. Evet arkadaşlar, maydanozu en son ekliyoruz. Hem sarımsakları tadı kalsın diye. Evet. Ve hazırlanıyor.
Evet, sunuma geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bakalım tadına bir, biraz sıcaktır ama. Ha, buradan alalım kendini. Evet. Fokus. Kamera fokusladı mı?
Ha, fokusladı.
Üstüne tıkla. Evet. Yaklaştır, yakın çekim alacağım bunları. Fokusla, fokusla. Evet. Sosuna batırıyoruz. Hmm. Aman anam. Yalnız biraz acı oldu. Evet. Batırıyoruz. Hmm. on numara on. Sosu cidden sosuna batırınca daha güzel olur ha. Aa, düştü içine. Nereye gitti be? Evet. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere.